Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğumuz var. Fora Turizm sahibi, Fahri üyemiz, aynı zamanda da Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Sayman üyesi Ayhan Kızılsavaş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sefalar getirdiniz. Öncelikle bizleri kırmadınız.
Sağ olun.
Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Sizleri yakından tanıyabilir miyiz?
Ben Ayhan Kızılsavaş, 1964 Antalya doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Turizmle uğraşıyorum. Aşağı yukarı 88 yılından bu yana sanayiden turizme geçtim. 7 otelde su sporları yapıyorum. Mardan'la Kempinski arası. Onun haricinde Antalya'ya Dalyan'dan biliyorsunuz çamuru getirdim. Antalya Peloid Çamur Banyoları diye bir tesis açtım. 14 dönüm arazinin üzerinde. Aşağı yukarı 80 kişi çalışıyor. Bir spa merkezi. 80-90 tane acentayla çalışıyorum. %90'ı turizme yönelik. Tabii bu sene pandemiden dolayı açamadık. Bir yıl 4 ay oldu. Kapattım. Ne su sporlarını açabildik ne de spa'yı açabildik. İnşallah bu sene Nevruz'la başlamayı düşünüyor Antalya. Bir aksilik olmazsa. Demin biraz önce de sohbette konuştuk. Aslında söylemek de üyelerimiz için de iyi olabilir. Nevruz'u hava sahasının kapanmayacağını, hudut kapılarının da en azından 10 gün açılacağını öğrendik. İnşallah önemli Antalya için Nevruz. Çünkü bilhassa Kundu bölgesi için çok önemli.
Evet.
İnşallah Nevruz'u böyle pandemisiz ya da çok zararsız atlatırız diye düşünüyorum.
Biz de öyle umut ediyoruz. Özellikle sizlerin faaliyet alanlarında turizm odaklıydı. Pandemi sürecinde de Antalya için turizm açısından gerçekten zorlu bir 2020 yılını geride bıraktık. Bu tarz normalleşme haberleriyle birlikte umut ediyoruz. Turizm alanında da beklediğimiz geliri elde edebilecek bir potansiyel gerçekleşir diye umut ediyorum.
İnşallah, yani biliyorsunuz Antalya turizm ve tarım.
Evet.
Turizm ön planda. Turizm olmazsa tarım da zarar görüyor. Çünkü otellerin hepsi de birer fabrika. Netice itibariyle tüketim çok fazla. Tarım o yönden de çok önemli. Dolayısıyla inşallah bu sene tabii 2019, 2018'i yaşamasak da bir 2020'de olmayacaktır. Ben iyi geçeceğini umut ediyorum.
Bizler de umut ediyoruz. Umarız geçtiğimiz yılın üzerinde 2018'e ulaşamasak da en azından ona yakın bir turist sayısıyla yılı tamamlarız diye umut ediyoruz.
İnşallah, inşallah çok önemli.
Bizler sizin yatırımlarınız olduğunu, farklı alanlarda da ticaretle uğraştığınızı biliyoruz. Gerek tarım olsun, gerek restoran işletmeciliği ile ilgili bunlardan da bahseder misiniz lütfen bize?
Restoran işte o da biz restoran işine girdik. Biz Sade Balık diye bir yer açıyoruz. İnşallah açtık, açamıyoruz tabii şu anda. Bugün Antalya için de bütün Türkiye için belli olacak ne zaman açılacağı. Evet, o sektöre girdik. Onun haricinde tarımla uğraşıyorum. Türkiye'de ilk bodur bademi dikimini yaptım. 26 bin ağacım var şu anda ama projenin bitişi 65 bin ağaç. İspanya'dan getirttim ilk fideleri. Ama proje devam ediyor. Muhtemelen bir veya 2 yıl sonra bitecek. Duacı'da. İnşallah yani restoran herkes şu anda kötü durumda. Bütün çalışanlar kötü durumda. Kafeler çok kötü durumda. Biliyorsunuz oteller açık, her yer açık ama biz bunu maalesef dükkanları açamadık. İnşallah bu sene iyi bir karar çıkar. Çünkü hakikaten insanlar dayanacak gücü kalmadı.
Evet, özellikle restoran işletmecileri bu noktada paket servis de olsa maliyetlerini bile çıkaramayacak şekilde düştü. Kapalı olması elbette ki sağlık açısından önemli ama sizin de değindiğiniz gibi turizm alanında bazı otellerde restoran kısımları ile ilgili çalışmalar devam ettiği için bu biraz da sanki haksız rekabet oldu gibi diyebilirim.
Evet, bazı otellerde, otellerin şu anda biliyorsunuz restoranları açık, spaları açık deniliyor. Gidenler bunu kullanıyor. İşte Afyon tarafındaki termallerin hepsi açık. İçindeki spa merkezleri açık. Biraz haksız, evet, rekabet oldu. Umarım, tabii ki şu anda Antalya'da riskli bölge gibi gözüküyor. Tahmin ediyorum bugün açılmasa 15 gün içinde normale döneceğimize inanıyorum. Herkesin de beklentisi o, inşallah olur.
İnşallah. Şunu da sormak istiyorum. Siz başarılı bir iş insanısınız. Farklı alanlarda yatırımlarınız var, girişimcisiniz. Farklı sektörlerde Antalya'ya katma değer yaratan bir işletmenin sahibisiniz. Bu bir başarı hikayesi. Bizler bundan da paydaşınız olarak, sizlerden küçük bir kardeşiniz olarak büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Bu başarıya giderken temel ilkeleriniz nelerdi?
Birincisi çok çalışmak. Ben gerçekten sanayide büyüdük. Sanayi bir okuldur. Sanayiden çıktıysan, sanayide yetiştiysen gerçekten çoğu işte başarılı olabilirsiniz. Çünkü orada temel okul bizim sanayi. Biz orada yıllar önce ben aşağı yukarı 81 yılında sanayiye gittim. Bir 15 yıl sanayide ilk güneş enerjisi imalatını yapan insanlardanım. Sonra da turizme atıldık. Birincisi her zamanki gibi dürüstlük. Bir de çok çalışmak. Bence bu.
Sizleri kutluyorum.
Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun, artarak devam etsin diyorum. Şunu da merak ediyorum. Sizler sivil toplumda görev alan, programın başında da söylediğim gibi Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda yönetim kurulu sayman üyesisiniz. Aynı zamanda bizlerle paydaş olarak, fahri üyemiz olarak devam ediyorsunuz. Bunun yanında da görev aldığınız yerler var. Sivil toplumu önemsiyorsunuz. Bundan da bahseder misiniz bize?
Ya tesadüf midir yoksa öyle mi oldu bilmiyorum ama Saklıkent biliyorsunuz kayak merkezi var. Orada da yönetimdeyim, orada da sayman üyeyim. ATAV Antalya Tanıtım Vakfı'nda yönetim kurulu üyesiyim. Orada da sayman üyeyim. Dolayısıyla ATSO'da da öyle. Evet, Saklıkent'i seviyoruz. Saklıkent aslında biliyorsunuz Antalya'ya mal olmuş bir yer. İşte turizmi diyoruz ki 12'ye nasıl yayarız? Aslında Saklıkent gibi bir yerimiz var.
Evet.
Maalesef biz bunu kullanamıyoruz. İşte dört tarafı mermer ocakları oldu. Bununla ayrı bir savaşıyoruz. Bir tanesi kapandı. Bu sene Saklıkent kar almadı.
Hı hı.
Her sene yılbaşından önce gelen bir 80 santim, bir metre bir karımız vardı. O gelmedi. Olmayınca bu sene 2 gün, 3 gün bir kayak yapabildik Saklıkent'te. Ama bu 15-20 senede olan bir şey. Hani belki de tabii o doğayı oynuyoruz, o dağları kestik. Belki de karın o dağda kalma süresini kısalttık. Bilmiyoruz tabii. Dolayısıyla Saklıkent'i sahiplenmemiz lazım Antalya için. Hafta sonu en az 5-6 bin kişi işte kar görmek için, piknik yapmak için çıkıyor. Orada bir gözlem evimiz var biliyorsunuz. Dünyanın ikinci büyük teleskopuna sahip ve bütün dünyadan bilim adamları gelip orada gökyüzünü izliyorlar.
Evet, TÜBİTAK Gözlemevi.
Ağustos'ta gözlem şenlikleri yapılıyor 4-5 gün. Geçen sene pandemiden dolayı olmadı ama ondan önceki sene 6 bin kişi katıldı ve kamp kuruyorlar. Yani çadırlarda yatıyor insanlar. Sayın Bakanımız katıldı ona. İnşallah bu sene yine o Ağustos'ta bu pandemiden kurtulup inşallah yaparız.
Gözlemevi Antalya ve Türkiye, dünya için çok önemli ama tabii mermer ocaklarından dolayı da görüntü kirliliği yaşıyorlar.
Evet, doğal güzelliği kaybediyoruz.
Evet, maalesef kaybediyoruz ama tabii bir şey de yapılamadı. Bir tanesi kapandı. Onun diğerleriyle de yani bu tabii ki yer altındaki hazinenin çıkması gerekiyor ama turizme yakın ya da turizm olan böyle bir dünyanın ikinci büyük gözlemevinin TÜBİTAK'ın olduğu yerde bence ruhsatların verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii Ankara'dan bunlar veriliyor. Ankara'dan burayı adam yaşamıyor ki. Aslında yerel valilik kanalıyla verilse inanın bana bu ruhsatlar verilmez diye düşünüyorum. Hayırlısı diyorum. İnşallah iyi olur.
Sivil toplum kuruluşlarında da göstermiş olduğunuz faaliyetler ve yaptığınız çalışmalardan dolayı sizlere ayrıca tekrardan kutluyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben az önceki sorumun içerisinde küçük bir tüyo aldım ama hobilerinizden de bahseder misiniz?
Ya hobilerim, kayağı seviyorum. Hani snowboard yapıyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Zaten ikisi de aslında su sporları işimin bir parçası. Çoğu sporla uğraşıyorum ama hani kayak ve yüzme benim için çok önemli. Her gün bir saat sabahları yüzerim kesin. İşte biz Nisan başı başlarız. Kasım'a kadar her gün sabah 7.30, 8.30, 9 her gün bir grubumuz var, yüzüyoruz. Kayak da aşağı yukarı 25 yıldır yapıyorum. Snowboard yapıyorum. Seviyorum da. Çok yerde kaydım. Ama bu sene bir iki gün nasip oldu. Artık ikinci cemre düştü biliyorsunuz.
Evet.
Yarın bir hava veriyor ama Antalya'ya yağmur, yukarı kar tutar mı? Tutacağını sanmıyorum. Çünkü çok sıcak. Tabii oradaki işletmeler de bu sene para kazanamadı, çalıştıramadı.
Maalesef.
Onlar için de kötü oldu. Hayırlısı.
Sizleri hazır burada ağırlamışken son olarak da Antalya Genç İş İnsanları Derneği'nin köklü, eski bir paydaşı olarak derneğimizle ilgili düşüncelerinizi de son olarak sormak isterim.
Ya ben sizleri katılamasam da çok yakından izliyorum. Çok güzel imzalar atıyorsunuz. Çok insana değiniyorsunuz. Dolayısıyla iyi ki varsınız. İşte ben de bu fahri üyelikten biliyorsunuz oğluma devretmeyi düşünüyorum. Eğer kabul ederse yönetim kurulunuz.
Memnuniyetle.
Valla başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de buraya kadar geldiğiniz için. Sizler gibi bir büyüğümüzün bizlerle birlikte olması, paydaş olması, bugün buraya gelerek bile vermiş olduğunuz destek gerçekten çok anlamlı. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz aynı çatı altında olduğumuz için. Ayağınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok kıymetli bir konuğu vardı. Fora Turizm firması sahibi, aynı zamanda Fahri üyemiz Ayhan Kızılsavaş'la birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.